Herkese merhaba arkadaşlar, BilgisayarDüşmanı hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün ModluSurvival'ın ikinci partında beraberiz. Birinci partı izlemediyseniz birinci partı izleyin. Part part olmasının nedeni hani birinci partın sonunda böyle videoyu acele acele kapatmaya çalıştım. <laughs> Çünkü tablete bir şeyler oldu. Ne olduğunu anlamadım. Ekrana böyle gidip gelmeye başladı. Ben de korktum bir şey olacak, patlayacak matlayacak diye hemen kapatmaya çalıştım. Şimdi ikinci partındayız. Silahlar yapmıştık. Ve mermi tabii ki de. Deneyecektik işte tam. Ve iki el modu artık çalışmıyor. Nedense anlamadım. Başka bir modda sıkıntı yoktur herhalde. İnşallah. Şu Bat Pearl'ları da göstereceğim. Tamam. Onları şeyden öldürünce çıkıyor. Yarasadan. Göstereyim hatta bir tanesini. Hayır hayır hayır. Şimdi bu Bat Pearl, yani adı üstünde yarasa pearl'ü. Bunu elinizde aldığınızda uçuyorsunuz. Sonra düşünce de ölüyorsunuz tabii ki. <laughs> O yüzden yani uçuyorsunuz ya, düşerken şöyle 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 yapın. Hasar almıyorsunuz. Yani bir elinizde değiştirin, tekrar alın. Şimdi bir uyuyayım. Ondan sonra hemen nasıl kullanıldığınıza bak, nasıl kullanıldığını göstereceğim size. Şunu koyalım. Uyu. <clears throat> Tamam. Şimdi etrafta canlı bir şey. Tavuk. Nereye gitti lan? Allah. Ha, yarasa var bak. Göstereceğim. Koşamıyorum. Ha. Niye koşamıyorum dostum? Abi şu yarasayı öldürebilir miyim acaba? Hem de Bat Pearl'ü göstermiş olurum. Yok, ben bunu böyle öldüremem. Ben bunu bir normal öldüreyim. Göstereyim size Bat Pearl. Ya boş verin ya, işte ondan düşüyor. Şimdi bir şeyimizi deneyelim, sniper'ımızı. Boom. Allahu Ekber. Patlatıyor gördüğünüz gibi. İsterseniz patlatmayanını da yapabiliyorsunuz ama kim patlatmayanını yapar ki? Yani tabi dünyanızın böyle her yeri patlamamasını istiyorsanız onu yapın. Bir de tabancaya bakalım. Kime sıkalım? Koyuna. Bunun nişan alması da böyle tabii ki de şey yok. Vuramadım. Şöyle tek atıyor buna. Ama güçleri çabuk gidiyor. Yani canları. O yüzden çok sık kullanmayın. Ben size gösterme amaçlı kullandım. Ya ben niye koşamıyorum? Hı?
<clears throat> Biz şu ikinci odayı artık kullanalım mı? Buraya bir sürü masa dizdim ben. Dizmiştim yani geçen bölümde. Şunu atalım. Çok az mermileri var. Ama mermi sıkıntı değil ya. Aynen aynen. Demirimiz de bol, redstone'umuz da bol. Şu çöp. Biliyorsunuzdur. Nasıl kullanıldığını göstereyim. Geliyorsunuz, üstüne tıklıyorsunuz, atıyor. Bu bölümde ne yapsak? Bak hiç düşünmedim ha. Ne yapak lan? Ama ne yapsak lan? Ben acaba yeni modlar mı eklesem lan? Süper kahraman modları falan var mı acaba? Bilgisayarda oynuyorum da bunda var mı bilmiyorum. Bu arada bu şey değilmiş. Hani diyordum ya ben tekstüresi bozuk. Tekstüresi bozuk değilmiş. Finn'in ya Adventure Time modu ekli. Finn'in bir kılıcının tekstüresiymiş. Stone Sword'u direkt kılıcının tekstüresi yapmışlar. Değişik. Videoyu zaten birazdan bitireceğim 5 dakika falan olunca. Çünkü ilk partını izleyin. Bu bölümde de işte silahlar yaptık. Hatta şimdi bitireyim ben videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.